Türkiye Hazır Beton Birliği on beşinci yılını kutluyor. Bugün dünyada sudan sonra kişi başına düşen tüketim miktarı en yüksek olan malzeme beton. Ayrıca bir ülkedeki kişi başına düşen beton tüketimi o ülkenin gelişmişlik düzeyiyle de doğru orantılıdır. Dünyada yüzüncü yılı kutlanırken Türkiye'de henüz genç ama dinamik olan hazır beton sektörü ve Türkiye Hazır Beton Birliği ile geleceğe yönelik sağlam temeller için hep birlikte adım atalım. Uygarlığın harcı beton, bugüne gelinceye dek değişik teknik ve yöntemlerle hazırlanıp uygulandı. bin dokuz yüzlü yılların başına geldiğimizde dünyanın hızı iyiden iyiye artmaya başladığından beton da bu hıza uyarak yeniden tanımlanıp biçimlendi. bin dokuz yüz üç yılına gelindiğinde Avrupa hazır betonla tanıştı ve hazır beton büyük bir hızla dünyaya yayıldı. Beton, ekonomik oluşu, kullanım kolaylığı ve çeşitliliği nedeniyle son altı bin yıldır yapı üretimine egemen olmuş bir malzeme. Bu mucizevi malzemeyle medeniyetler inşa edilip uygarlıklar yeşerdi. En basit haliyle çimento, su ve katkıların karışımından oluşan beton, plastik yapısıyla her türlü şekle girebilen, her türlü kalıba dökülebilir, kuruduğu zaman güçlü ve yüksek dayanımlı bir malzemeye dönüşür. Beton akışkanlığı ve homojenliği sayesinde başka malzemelerde sağlanamayacak avantajlarıyla istenilen her şekli elde edilebiliyor. Yerli malzeme kullanan, nakliye mesafesini kısaltan ve ambalaj gerektirmeyen hazır beton, enerji kullanımını da asgariye indirir. Türkiye Hazır Beton Birliği. bin dokuz yüz seksenli yılların ortasında ülkemizdeki hazır beton tesislerinin sayısı artmaya başladı. Tesisler daha çok Marmara bölgesinde yoğunlaşıyordu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Marmara Bölgesi Hazır Beton İmalatçıları adıyla bir dernek kuruldu. Kuruluşundan bir yıl gibi kısa bir süre sonra İstanbul dışından da derneğe önemli katılımlar olmaya başladı. bin dokuz yüz doksan yılında Avrupa Hazır Beton Birliği'ne başvuruda bulundu. Bakanlar Kurulu'ndan Türkiye'yi temsil yetkisi bin dokuz yüz doksan beş yılında verildi. Bu tarihten itibaren dernek Türkiye Hazır Beton Birliği adıyla faaliyetlerini sürdürüyor. Türkiye Hazır Beton Birliği'nin kuruluşundaki temel amaç, hazır betonun ülkemizde daha iyi tanıtılarak doğru şekillerde kullanımının yaygınlaştırılması ve teknik özelliklerinin geliştirilmesi için çalışmalar yapılmasıdır. Birlik bu amaçla üniversiteler, mühendis ve mimar odaları, kamu kuruluşları, yerel yönetimler ve bilimsel kurumlarla işbirliği yapar. Gerek sektör çalışanlarının, gerekse hazır beton kullanıcı ve tüketicilerinin bilinçlendirilmesine yönelik eğitsel etkinlikler düzenler.
Betonun istenilen özelliklerde ve doğru bir şekilde üretilebilmesi ve Avrupa'da beton konusunda tek bir standardın geçerli olması için ERMCO'nun önderliğinde T H B B'nin de çalışmalara katılımıyla N iki yüz altı Avrupa Beton Standardı meydana getirildi. iki bin dört yılının Mart ayından geçerli olacak T S N iki yüz altı ile ülkemizin Avrupa Birliği'ne katılmayı hedeflediği bu süreçte Türkiye hazır beton sektörü Avrupa'ya entegrasyonunu tamamlamış olacaktır. Türkiye Hazır Beton Birliği, beton kalitesinin yükselmesi için bir kalite sistemi geliştirdi. Kalite Güvence Sistemi K G S adıyla bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk denetimlerine başlayan sistem, sektörün sağlıklı gelişmesine çok büyük katkılarda bulunmaktadır. Türkiye'de sektörel öz denetimin ilk örneği olan bu sistem, şu anda da başarıyla uygulanmaya devam ediyor. Eğitimler. Türkiye Hazır Beton Birliği, bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren İstanbul, Bursa, Antalya, İzmir ve Ankara gibi yirmi beş ayrı ilde uyum ve geliştirme kursları düzenledi. Bugüne kadar beş bine yakın sektör çalışanına resmi sertifikalı eğitim veren Türkiye Hazır Beton Birliği, yurt çapında deprem ve beton kullanımı konulu altmışa yakın uyarıcı sempozyum düzenledi. Daha güzel bir dünyaya inanıyoruz. Hazır betonla daha güvenli, daha güzel ve daha insani bir dünyanın temellerini atmak mümkün. Tabii ki standartlara uymak, kaliteden ve etik kurallardan ödün vermemek koşuluyla. Türkiye Hazır Beton Birliği, dünyanın temelini atan bir sektör temsilcisi olmanın bilinciyle daha güzel ve daha insani bir dünyanın ancak etik ve bilimin kurallarına uymakla mümkün olduğunu biliyor ve herkesi bu kurallara uymaya davet ediyor.